Sen İzmit Belediyesi'nde meclis üyelerimizin hepsi ne kadar çalışıyorsa şahsım olarak ben de o kadar çalışıyorum işin doğrusu. Ancak grup başkan vekili olmamız hasebiyle bu konularda biraz önde görünüyoruz. Vatandaştan İzmit Belediyesi ile alakalı en çok gelen şikayetler şöyle: İzmit Belediyesi'nin başlatmış olduğu ancak bir türlü süresinde bitmeyen projelerle ilgili şikayetler geliyor. Örnek vermek gerekirse Fethiye Caddesi, Gölkay ve Yeni Cuma. Bunlara baktığımızda hepsi de verilen sürelerde çok çok üzerine çıkmış olmasına rağmen hala yarım yamalak. Özellikle ticaretin ve İzmit'in tam da göz bebeği ve esnafın özellikle iş yapması gereken zamanda bu tarz problemler olduğu için Fethiye Caddesi ile ilgili çok şikayetler geliyor haliyle. Esasen İzmit Belediye Başkanı Fatma Hanım belediye başkanı olduğunda en çok eleştirdiği, en çok meclislerde gündeme getirdiği konulardan bir tanesi buydu. Ve dikkat ederseniz hala da diğer ilçelerde bu tarz bir diğer belediyelerden bir hamle geldiğinde inanılmaz eleştiriler yapıyorlar parti olarak. Ancak şunu bilmeliler ki İzmit Belediyesi'nde 3 aydan bu yana meclislerin gündemi tamamen arsa, arazi ve gayrimenkul satışlarından teşekkül ediyor. İşin doğrusu Fatma Hanım geldiğinde İzmit Belediyesi'nin AK Parti belediyeciliğinden, AK Parti döneminden kalma Vadi İzmit evleri ile alakalı zaten inanılmaz bir gelir elde etti. Yani bu oradaki konutları ve iş yerlerini aşağı yukarı yaklaşık bildiğim kadarıyla 100 milyona yakın bir gelir elde etmiş olmasına rağmen bunların dışında yanılmıyorsam Kasım ayındaki mecliste bize göndermiş olduğu müdürlüğünden gelen yazıda İzmit Belediyesi'ne ait neredeyse bütün gayrimenkullerin satışı ile ilgili bizden izin istedi. Bunların içinde köylerdeki mezarlıklar, okul yerleri ve cami lojmanları da dahil olmak üzere tamamını satmak üzere meclisten yetki istemişti. Biz bunları komisyonda görüştük tabii. Komisyonda konuşurken haliyle kendi meclis üyeleri bile bu konuya itiraz etti. Ve geçtiğimiz ayki mecliste bununla alakalı biz kendisine birkaç yerin satış yetkisi vermiş olmamıza rağmen diğerleriyle alakalı tüm grupların hem AK Parti'nin hem CHP'nin hem de Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup başkanları beraber görüştük ve bu diğer yerlerin özellikle kırsaldaki yerlerin satılmaması ile ilgili ortak bir karar aldık. Ancak tekrar söyleyeyim, kendisine 40 milyona yakın bir bedel getirecek olan yerlerin satışı ile ilgili de izin verdik bazı projeler yapmak istediğini söylediği için. Ancak daha geçen ay görüşülen konuyu bu ay tekrar bize yine Sanayi Mahallesi'nde özellikle çok kıymetli bir yerin satışıyla alakalı müdürlüğünden bize tekrar bir yazı geldi. Burayı şimdi satmak istediğini söylüyor. Bununla alakalı da komisyonda, Plan Bütçe Komisyonumuzda bu konuyla ilgili çalışmalar şu an devam ediyor.
Bu sürekli gündemde tuttukları, sürekli siyaseten menfaat devşirmeye çalıştırdıkları araç konusuyla ilgili biz ısrarla kendilerine Vadi İzmit'ten gelen parayla o dönemde bu bahsedilen rakamların 2-3 katı araç alınabilecekken hiçbir şekilde bu parayı böyle değerlendirmediler. Mesela geçen ay vermiş olduğumuz, kendisine satış yetkisi vermiş olduğumuz 3-4 tane gayrimenkulü bir proje yapacağını söyledi. Sadece orada kullanılmasıyla alakalı tabii ki milletin menfaatini kontrol edebilmemiz adına bu tarz şartlı zaman zaman vermiş olduğumuz yetkiler de oluyor. Gülümse kafelere şöyle açıldığında gitmiştim, gördüm az çok konsepti ama o zaman daha yeni yeni açılıyordu. Belediyeler kafe ya da restoran açabilir. Bunda hiç problem yok. Bence hiçbir mahsuru yok. Hatta burada en önemli nokta bana göre esnafla, kentin esnafıyla rekabet oluşturucu bir noktada ve yerlerde olmaması gerektiğini düşünüyorum. Bunun dışında belediye bu tarz tesisler yapabilir. Ama şu var, 4 sene belediye başkanlığının sonunda toplumun karşısına çıktığında sadece Gülümse Kafe'yi anlatıyor olmak tabii ki bir belediye başkanı adına çok kötü ve talihsiz bir durum. Belediye başkanlığı, belediye başkanı olmak sadece kafe açmak değildir. Ancak kafe açmak, restoran açmak da belediyecilik için gereksiz bir şey de diyemem yani. Açılabilir, bir mahsuru yok bence. Yok, benim kendisine bir tavsiyem olmaz bu manada. Tabii bu kendi bileceği iş. Ancak ben bir kez bu konuya bir esprili yaklaşım yapmıştım. Şöyle, kentte sadece kendi meclis üyeleri partisi ya da diğer bizim gruplarımızdaki meclis üyeleri değil, Fatma Hanım'ın artık kavga etmediği hiç kimse yok. 3 meclis öncesinde bu köylerdeki mezarlık yerlerini falan da satmaya kalkınca ben şey demiştim ona, hani kavga edecek canlı kalmayınca artık ölülerle kavga etmeyi herhalde deneyecek bu sefer demiştim. Yani buna söyleyecek hiçbir şey yok. Artık Fatma Hanım'ın iş yapmaktan, insan kazanmaktan, eser bırakmaktan ziyade bu kavgacı üslubundan gerçekten kent yoruldu, bıktı, usandı artık yani. Bütün partiler seçim kazanmak için çalışırlar ancak biz iktidar partisiyiz. Bu kenti de yıllarca yönetmiş bir partinin mensubuyum ben şahsen. Biz bu dönemde inşallah milletimizin teveccühünü kazanacağımızı düşünüyorum. Toplumsal manada genel olarak da hem hükümet bazında hem yerelde toplumun hazmedebileceği, insanların çok böyle bir belediye başkanlığı anlamında genel olarak baktığımızda ne beklediği ya da hizmet olarak, eser olarak neler sunabileceğini öngörebilen bir adayımızla ben burada önümüzdeki seçimi alabileceğimizi düşünüyorum tabii ki.
Şöyle, adaylık düşünüyor musunuz derken ben öncelikle partimin bana vermiş olduğu görevi yerine getirmek istiyorum işin doğrusu bu görev boyunca. Dolayısıyla da bu aradaki şimdi milletvekilliği seçimleri var. Benim görevim devam ediyor. Dolayısıyla benim birinci hedefim bu görevimi nihayete erdirmek. Bu görevimi devam ettirmek istediğim için de bu önümüzdeki genel seçimlerde herhangi bir adaylığım söz konusu değil dolayısıyla. Ancak görevim bittiğinde elbette ki ben de partide başka bir görev yapmayı bütün partililer gibi ben de arzu edebilirim yani.